on dokuz Mayıs Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı, aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği günün adıdır. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs köklü tarihin bilincinde olup gelecek nesle sahip çıkmak demektir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Aydınlık geleceğimizin çalışkan gençleri. Bugün Atatürk'ün doğum günü. Bugün sizin gününüz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Güzel ülkemin güzel gençleri. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyor. Hepinizi öpüyorum.
Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir diyor Mustafa Kemal Atatürk. Bizim sizlere olan inancımız tam ve sonsuzdur sevgili gençler. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
En güzel bayramlar Atatürk'ten sizlere emanet. Bayramınız kutlu olsun çocuklar.
on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Bizim bütün umudumuz gençlikte.
Sevgili öğrencilerim, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Ülkesi ve özgürlüğü için ölümü göze alan bir millet asla yenilmez. Kurtuluşun ilk adımı olan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
A hero sailing in black ship over Black Sea, and he was bringing us a bright future. Happy nineteenth of May.
Happy nineteenth May commemoration of Atatürk Youth and Sports Day. With the spirit of this day, enjoy your Youth Day.
Happy nineteenth May commemoration of Atatürk Youth and Sports Day.
Today is the nineteenth of May. Happy Youth and Sports Day.
Поздравляю с праздником, Днем молодежи. Желаю счастья, мира, добра и благополучия.
Glücklicher neunzehnter Mai, Gedenktag an Atatürk, Jugend- und Sporttag.
Ey güzel ülkemin güzel yüzlü gençleri! on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. İyi bayramlar.
Bugün günlerden zafere giden bir yolculuğun ilk günü. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Sevgili çocuklar, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Ey güzel ülkemin güzel yüzlü gençleri, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün de söylediği gibi ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.